Evet. Arkadaşlar tekrarlardan merhaba. Sınava çok az bir süre kaldı. Ben de size derslerde söyleme fırsatımız olmayan, sizler derslerimiz bittikten çok çok sonra yapılan bir değişiklikten bahsedeceğim. Gecikme faizi, gecikme zammı oranı, izahat zammı ve pişmanlık zammı oranı değişti. Tecil faizi oranı değişti. Sınavlarda sorulan bir şeydir. Ola ki bu sınavda sorulabilir diye anlatmakta ve bunu sizlere iletmekte fayda gördük arkadaşlar. Şimdi biz gecikme faizi, gecikme zammı, izahat zammı ve pişmanlık zammı olmak üzere 4 farklı faiz oranı gördük. Pişmanlık zammı olmak üzere derslerimizde. Gecikme faiz oranı 1.6 idi. Artık aylık 2,5, %2,5. Gecikme zammı aylık %2,5. İzahat zammı aylık %2,5. Pişmanlık zammı ayda %2,5'a arkadaşlar çekilmiş durumda. Tabii enflasyon oranı yükselince bunda değişiklik yapmak zorunda kaldılar. Yani zaten biliyoruz gecikme zammı kaçsa diğerleri otomatikman aynı orana gelmek zorundalardı. Bunların hepsi 1.6 idi aylık. Şu anda aylık 2,5. Sınavda sorarlarsa gecikme faizi, gecikme zammı, izahat zammı ve pişmanlık zammı oranı aylık %2,5 olarak kabul edin lütfen, yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tecil faiz oranımız vardı hatırlarsanız tecil faizi. Tecil faizi oranımız %15 yıllıktı. Şu anda yıllık %24. Bunlar aylık %2,5. Bu da yıllık %24 oldu arkadaşlar. Yani bunun aylığı %2'ye tekabül ediyor. Yıllık %24 olarak, bunu yıllık olarak belirliyorlar. Yıllık %4, 24 olarak değiştirilmiş durumda. Birinci söyleyeceğim husus bu. Lütfen buna dikkat edin. Bu oranlar sınava girdiğinizde geçerli oranlardır. Bu oranlar değiştireli yaklaşık bir ay oldu. Onu son dakika artık size böyle son dakika vuruşu yapalım dedik. Saniye son saniye vuruşu yapalım dedik arkadaşlar. Bu birinci söyleyeceğimiz husus. İkinci söyleyeceğim husus yine bundan yaklaşık bir ay önce Anayasa Mahkemesi arkadaşlar haksız çıkma zammını iptal etti. Hatırlatmak için hemen şöyle çiziyorum. Ödeme emri. Yani siz borcunuzu zamanda ödemezseniz, verginizi zamanda ödemezseniz, devlete olan borcunuzu sadece vergi değil tüm kamu alacaklar için zamanda ödemezseniz bu durumda devlet size diyor ki 15 gün içinde Ödeme yap. Bu birinci seçenek. Yani hiç itiraz etmiyorsun. Ben borcumu kabul ediyorum diyorsun. 15 gün içinde ödeyeceksin. Ödemezsen haciz gelir. Ya da 15 gün içinde mal bildirimi yapacaksınız. Mal bildirimi. Yani ödeyecek gücünüz yoksa o an itibariyle hacize de düşmek istemiyorsanız mal bildirimi yaparak tamam ben bunu ödeyeceğim ama şu anda 15 gün içinde ödeyemem deyip mal bildirimi yapıyorsunuz ve hacizden kurtuluyorsunuz. Yani birinci seçeneğiniz ya ödeyeceksiniz 15 gün içinde, ikinci seçeneğiniz ya da 15 gün içinde mal bildirimi yapacaksınız. Bunlarda bir değişiklik yok. Üçüncü seçeneğimiz 15 gün içinde ne yapabilirsiniz? Dava edebilirsiniz. Dava yolu arkadaşlar. Burada 15 gün içerisinde dava açma durumunuz söz konusuysa eskiden şöyleydi. Haksız çıkarsanız, yani bu borç benim değil diye dava açtınız. Bu borç bana ait değil ya da zaman aşımına uğramış diye dava açtınız ya da ben bu borcu ödedim diye dava açtınız. Davayı açtıktan sonra ne yaptınız? Kaybettiniz. Kaybederseniz ne olur arkadaşlar? Haksız çıkma zammı vardı. Bu %10'du. Hatırlarsanız bu icra iflas hukukunda %20 idi haksız çıkma zammı. Burada arkadaşlar Anayasa Mahkemesi bunu hak arama özgürlüğünü ihlal olarak gördü ve iptal etti. Yani kısaca dava açarsanız ve kaybederseniz, devlet haklı çıkarsa, devletin gerçekten böyle bir alacağı var diye haklı çıkarsa, biz eskiden %10 fazlasıyla ödüyorduk borcu, artık bu kaldırıldı. Yani 100 bin lira için dava açtınız, benim böyle bir borcum yok ya da bu borç zaman aşımına uğradı ya da ben bu borcu ödedim diye dava açtınız. Kaybettiğinizde 110 bin lira ödüyordunuz. Yani %10 haksız çıkma zammı üstüne koyuyorlardı. Artık bu kalktı arkadaşlar. Haksız çıkma zammı Anayasa Mahkemesi kararıyla artık yok arkadaşlar. Yani kısaca ya 15 gün içinde ödeyeceksin, ya 15 gün içinde mal bildirimi olacaksın ya da 15 gün içinde dava açacaksın. Dava açmayı artık daha kolay seçebilir mükellef ya da vatandaş. Çünkü eskiden dava açmaktan korkuyorlardı. Kaybedersek %10 fazlasıyla ödeyeceğiz diye. İşte bunu Anayasa Mahkemesi hak arama özgürlüğünün ihlali olarak gördüğü için bu maddeyi 6183 sayılı amme alacakları tahsis hakkındaki kanundaki bu maddeyi hak arama özgürlüğünü ihlal olarak gördüğü için iptal etti. Bunu da size aktarmak istedim. Evet arkadaşlar, umarım sınavınız güzel geçer. Umarım çok güzel netler çıkartırsınız. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.